Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, gücünüz yettiği müddetçe, bak zorlamıyor. Yani illa da yapacaksın demiyor. Gücünüz yettiği müddetçe Müslümanlara suç kesin olarak sabitleşmedikçe ceza vermemeye çalışın. Dedim ya, dükkandaki çalışanı adam dövüyor ya. Sana ceza kestim. Sana kim ceza kesecek ulan? Yok öyle hocam. Böyle eşkıya vari cümleler söylemek doğru değil. Tehdit. Oo! İslam dininin kabul etmediği kötü hareketlerden bir tanesi, sen görürsün. Seni doğduğuna pişman edeceğim. Yok ya, sen mi doğurdun lan? <laughs> Allah korusun. İslam dini tehdidi reddediyor. Bak bir daha söylüyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Gücünüz yettiği müddetçe Müslümanlara suç kesin olarak sabitleşmedikçe ceza vermemeye çalışın. Belli değil. Ben seninle küstüm. Ya küsme. Küsmek de bir cezadır ha. Suç sabit olmadıkça Müslümanlara karşı gücünüz yettiği kadar ceza vermeyin. Ha. Suç sabit oldu. Bir de bu var değil mi? Hadis-i şerif bak. Müslüman için en küçük bir çıkış yolu bulduğunuzda da onu serbest bırakın. Suçu sabit. Sabit ya. Var ya hani Türkiye Cumhuriyeti e, T C K mı o? Kanunlar T C K. Hani iyi halden indirim yapılıyor falan. Tabii bunu e, tabii savcılar, hakimler bilir. Bizim işimiz değil bu. Ama gerçekten iyi hal gösterene indirim yapın diyor değil mi hadis-i şerif? Bak bunu diyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Hocam grav, adam katil, karısını öldürmüş, kravat takıp takım elbise giydi, iyi hal gösterisi indirimi alıyor. Bunları tabii efendim T S K, Sivil Toplum Kuruluş, S T K, S T K, Sivil Toplum Kuruluşları işte kınıyorlar falan filan. Bizim buradan söyleyecek bir cümlemiz yok. Yani cezaevlerini doldurmanın bir anlamı yok. Ama suçu cezasız bırakmanın da bir anlamı yok. Adaletten insanlar şüphe etmeye başladıklarında Allah korusun hocam, siz kantarın topunu kaçırmış olursunuz. Bir memleketten önce ne kalkmamalı?
Önce ne kalkmamalı? İman KURAN diyor, adalet. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Medine-i Münevvere'den ilk çıkan muhacir grubunu nereye gönderdi? Habeşistan'a. Gönderen, başında giden kişi kimdi? Cafer-i Sadık, Hazreti Ali'nin kardeşi. Cafer-i Tayyar pardon. Hazreti Ali Efendimizin kardeşi. Hazreti Ali Efendimizin kardeşi, amcasının oğlu, babasının evinde, yani kendi evlerinde büyümüş Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ki amca, amca diyor. Amca, ya Resulallah, gönderdiğin adam bir Hristiyan. Dünyadaki ilk Hristiyan devleti hangisi diye soruyor. Diyorlar ya, Hristiyanlık zenginlik sebebi. Dünyadaki ilk Hristiyan devlet Habeşistan hocam. Devlet olarak yani. Ya devlet olarak dünyadaki ilk Habeşistan kurulmuş Hristiyan devlet. Diyor ki ya Resulallah, bizi gönderdiğin adam bir Hristiyan. Sen bizi ona gönderiyorsun ya, bu Mekke-i Mükerreme'den sonra gelenler olur arkamızdan, bizi ondan alır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ben Necaşi'yi tanırım. O adil bir hükümdardır diyor. Sizi dinlemeden kimseye teslim etmez. Hristiyan ya, adildir diyor. Bir memlekette adalet tesis edilmeli. Her birey, her fert suçlunun ceza bulacağını, malının adalet, değil mi? Sistemiyle mülkünün, canının korunduğunu, kendisine bir tacizde bulunan olursa bunun cezasını gör. Hocam yüz yirmi yedi kere soygun yapmış, ifadesini alıp serbest bırakmışlar. Şimdi nasıl olacak yani? Adamın dört bin, dört milyon liralık efendim yarım saatte deposundan kumaş çalmışlar. Nasıl toparlayacak bu adam hocam ya? Yangın gibi ya. Ve bu yakalanlar, ya yakalanıyor adam. Haydi bakalım ifadesi. Yok yok. Hırsızı KURAN söylüyor. Yakaladığınızda elini kesin. Bakın kesmediğiniz için suçlusunuz falan filan demiyorum değil mi? Devletle ve yasalarıyla kavga halinde değiliz hocam. Devleti yönetenler, adaleti tesis etmek zorunda olanlar, hüküm, yasa çıkartmak yetkisinde olanlar düşünsünler. Ama evine eşyalar koyan, geçenlerde haberlerde yeni evlenmiş bir karı koca, bir de rezidans ya iki yüz bin liralık mallarını çalmışlar, içeri girmişler, iki yüz bin lira. Belki de gelecekle alakalı yaptıkları planları, hedefleri çaldılar değil mi hocam? Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala Celle Celaluhu hırsızı yakaladığınızda önce onu ihtar edin, bir kere daha tek, tekdir edin, bir kere daha yapmazsa artık vazgeçmezse huyundan elini kesin.
Gene yapmazsa, vazgeçmezse huyundan öbür ayağını çarprazlama kesin. Sağ elini kestiniz ya, çarprazlama sol ayağını. Gene devam ediyorsa bu sefer sol elini kesin. Ne olacak kese kese? Öbürlerine korku olacak. Ya öbürlerine korku olacak. Abi sen dizi çevirttiriyorsun ya. Tavuk bak neydi o? Et Balık Kurumu'nun tavuk kesim hanesinde o kadar adam öldürmüyorlar ya. Türk, Türkiye'de öyle diziler var. Adam oturuyor, alıyor otomatik tut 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 tarıyor. Ya ne polis geliyor ne jandarma. Bir sürü. Böyle Türkiye'de reytingler kıran diziler var böyle ya. Öbür taraftan da bu sefer haydi bakalım yeni gençler palto giyiyorlar yaz sıcağında şeyleri kaldırıyorlar. Neydi bu? Yakalarını kaldırıyorlar. E, tabii sen televizyonda öyle gösterirsen adam hemen çete kurar. Ne olacak yani? Biz sizlere bir kere daha buradan söyleyelim. Sizin örneğiniz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ve onun güzel ahlakı olursa cenneti buldunuz. İşte HADİS-İ ŞERÎF. Gücünüzün yettiği müddetçe suçu sabit olmayan bir kardeşiniz suçu sabit değilse ona ceza kesmeyin diyor. Sabit değil. Suçu ispat olmamış. Şayet suçlu ise ona bir ceza kesilecekse onun için bir çıkış yolu arayın diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. En küçük bir çıkış yolu bulduğunuzda onu serbest bırakın. Çünkü idarecinin affetmede yanılması ceza vermede yanılmasından daha hayırlıdır. Allah Allah. Affetti, yanıldı ya. Yanlışlıkla ceza verdi. Hangisi daha kötü? Ceza daha kötüdür diyor. Yanlışlıkla affetti, gene yakalar getirir. Ama yanlışlıkla ceza verdiyse bir adama, öyle ya, suçsuzmuş adam ya, otuz sene yatmış içeride diyorlar değil mi? Ya kaybolan otuz yıl. Şimdi bu Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize ifade buyurduğu bir hadisi şerif. Böyle yaparsak hayırlılarla cennete giriyoruz.